arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. İlk yeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncak navruzdan güzel oyuncu Aysa için Tron'dan paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça Hoşçakalın. Kanalı izlemede kalın. Mutlu kalın.